Benzer duygular içerisindeyim. Burada karşılıklı gelebilmeyi bir şans sayıyorum ve bu şansa eşlik ettiğiniz için de teşekkür ediyorum. Şimdi Pınar Hocam'ın yönelttiği soruya gelecek olursak aslında yine çoğumuzun zihninde beliren bir soru. Biz bu soruları planlarken aslında hani kümülatif olarak düşünebileceğimiz sorular üzerinden yola çıktık. Bunlardan birisi de aslında ikincil travma dediğimiz kavram. Dolayısıyla sadece doğrudan travmayı yaşayan kişiler mi travmatik tepkiler verir, yoksa yaşamayan ama şahit olan, bir şekilde yaşayana eşlik eden kişiler de travmatik tepkiler verir mi? Evet, verir. Şu anda hepimizin verdiği tepkiler aslında ikincil travma tepkileri arkadaşlar. Çoğumuzun diyeyim, belki hepimiz demek çok genelleyici olabilir. Çoğumuzun verdiği tepkiler ikincil travmatik tepkiler. Yoğun bir acı yaşadık, yaşamaya devam ediyoruz. Bu yoğunluğun altında az önce Zeynep Hoca'nın saydığı belirtilerinin çoğunu göstermemiz normal. Zaten hani bütün hocalarımız bahsetti. Olağanüstü durumlar karşısında verilen hiçbir tepki anormal değildir. Lütfen kendinizi bu konuda telkin edin. Peki ikincil travma ne türle çıkabilir derseniz aslında birkaç farklı şekilde ortaya çıkabilir. İlki bunlardan ilk, hani kuramsal olarak baktığımızda travmayı doğrudan yaşayan bir kişiye eşlik ediyorsanız, yani travma mağduru bir kişiyle uzun süre vakit geçiriyorsanız ve ona yoğun bir empati duygusuyla yaklaşıyorsanız ya da çok sempati duyuyorsanız, çok sevdiğiniz biri ise dolayısıyla onun olayı sürekli tekrar tekrar anlatması ya da işte siz onun yaşadığı acıyı hafifletmeye çalışırken ya da onun tepkilerini kontrol altına almaya çalışırken aslında sizde de travmatik tepkiler oluşmaya başlıyor. Dolayısıyla travmaya benzer tepkiler dedik. Yani hemen hemen aynı tepkiler çıkıyor ikinci travma tepkilerinde de. Benzer soruları da soruyoruz. Ne oldu? Hani nasıl böyle bir şey olabilir? Bir daha olduğunda nasıl başa çıkacağım? Ya da işte bir daha olursa hayatta kalabilecek miyim gibi aslında travma yaşayan kişilerle benzer soruları soruyoruz. Figen Hocam'ın da bahsettiği gibi o kontrol edebilme ve tahmin edebilme durumu elimizden alınıyor aslında kısa bir süre. Biz öyle hissediyoruz. Hani hayatta kalabileceğimizle ilgili ya da hayata devam edebileceğimizle ilgili endişeler taşımaya başlıyoruz. Dolayısıyla benzer sorular soruyoruz. Bazı kişiler daha riskli grupta yer alabiliyor. Kimler derseniz kadınların, özellikle de anne olmuş ya da işte yeni anne olmuş ya da işte gebelik süreci yaşayan kadınların hormonal değişimleri nedeniyle de Risk faktörü taşıdığını biliyoruz. Ya da geçmişinde travmatik deneyimleri olan, yani travma geçmişi olan, bu illaki doğal afet olmasına gerek yok, yani doğa eliyle olmasına gerek yok, işkence olabilir, istismar olabilir, aile içi şiddet olabilir, kaza olabilir. Herhangi bir travma geçmişi olan kişiler için bu risk daha büyük diyebiliriz. Yine psikolojik dayanıklılığı düşük olan kişiler, dediğim gibi birinci dereceden maruziyet yaşayan kişiye yakın olan kişiler, onu sempati duyan, yoğun empati kuran kişiler ikincil travmaya ya da en önemlisi belki söylemeyi unuttuğum şeylerden birisi, mesleklerimiz icabı da ikincil travmalara maruz kalabiliyoruz arkadaşlar. Saha çalışanlarıysanız, işte psikolojik danışmanlar, o bölgeye giden öğretmenler olabilir, gazeteciler olabilir, diğer ruh sağlığı uzmanları olabilir. Yani oraya yardım sunmak amaçlı giden ya da oradaki arama kurtarma ekipleri özellikle, yani bölgeye ilk etapta giden herkes aslında doğrudan ikincil travmatik tepkiler geliştirmeye meyilli kişiler diyebiliriz.
Arama kurtarma ekipleri.
Yani bu risk onlar için büyük. Dolayısıyla Mesude Hocam'ın dediği gibi önce oksijen maskesini kendimize, özellikle birinci derecede mağdur değilsek önce kendimize, daha sonra çevremizdeki kişilere takmamız gerekiyor. Kendimiz eğer bu tepkileri, az önce bahsettiği tepkileri geliştirirsek Zeynep hocamızın, bunu takip etmek ve bunun süresini takip etmek belki de en kritik şey. Birazdan ona da değineceğiz, travma sonrası stres bozukluğuna. Bunun süresini takip edebilmek, bir aydan uzun sürüyorsa profesyonel bir desteğe başvurmak en kritik hamledir arkadaşlar ve sayın hocalarım, kendiniz adına. Kısaca toparlayacak olursam ikinci travma tepkileri de normal. Sadece bunun dediğim gibi yoğunluğunu ve süresini takip etmek bizim yapmamız gereken en önemli şey. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler Zeynep Hocam. Aslında evet, en kritik pek çok aşamada, travma sonrasında da böyle temel sorulardan biri normal mi? Ben normal miyim? Bunlar normal mi? O yüzden sanıyorum bu çok tatlı, tatsız olan dönemi en temelinde bu telkinle geçirebilmek de kıymetli. Normal. Bütün bunlar normal. Bir diğer soruyla devam edeceğim. Özellikle uykuya dalmada güçlük, yaşama, işlere odaklanma, pek çok travma sonrası stres tepkisinden bahsettik aslında. İşte normale nasıl döneceğiz? Bir yandan da normale dönemeli miyiz? Dönemiyoruz, döne yazıyoruz ama gene olmuyor. Hepimiz aynı aslında şeyin içerisindeyiz, döngünün içerisindeyiz belki de. Bu süreçle nasıl başa çıkabiliriz peki? Onu sormak istiyorum. Ve psikolojik dayanıklılığımızı, Figen hocamızın da bahsettiği o dayanıklılığı, esnekliği artırmak için neler yapabiliriz?
Teşekkür ederim. Ben de herkese merhabalar dilemek istiyorum.
Bu süreci hep birlikte birbirimizden güç alarak, birbirimizi destekleyerek dayanabilme gücüyle ilerleyebilmemizi diliyorum. Kaybettiğimiz yakınlarımız, tanıdığımız, tanımadığımız herkes için de Allah'tan rahmet diliyorum. Bu süreç içerisinde tabii biz bütünlüğümüzü koruma sorumluluğuna da sahibiz. Çünkü bu süreçte sosyal medyada da benim gördüğüm özellikle ilk günlerdeki tepkilerde şu tarz şeyler vardı. Yani ben uyuyamıyorum. Orada deprem bölgesinde özellikle doğrudan orada bulunan insanların fiziksel koşullarını düşündüğümüz zaman kimilerine uyumak büyük bir ayıp gibi hissettirdi. Kimilerimiz için yemek yemek, çocuğumuza sarılmak, arkadaşlarımızla sohbet etmek bu duyguları yarattı. Bunlar çok insani duygular. İyi ki bu duyguları hissettik. Bu duygular bizim birilerine karşı duyarlı olduğumuzu gösteren duygular. O yüzden önce nereden başlamalıyız, nasıl iyi hissedebiliriz sorusuna ben buradan başlayabiliriz diyorum. Eğer bizler bu duyguları hissettiysek birilerini önemseyen bir noktada duruyoruzdur ve bu bizim için çok ciddi ve önemli bir içsel güçtür zaten. Önemseyebilmek, farkında olabilmek. Gençleri hep gördük zaten. Kolilerin başında hatta yardıma ihtiyaç var mı diye bir ara ben yöneldim. Yok hocam biz hallediyoruz kararlılığı içerisinde çok güçlü duruşlar sergilediler. Ama bunun ötesinde bireysel olarak neler yapabiliriz? Uyku sorusuyla başladığımız için uyku psikolojide önemli bir yerdedir. Belki üzerinde de en çok araştırma yapılan alanlardan bir tanesi de olabilir. Bilim ilerledikçe de önemli hale geliyor. Günlük yaşamımızda, günlük rutinimizde de uyku oldukça önemlidir. Çünkü uyuduğumuzda salgıladığımız melatonin hormonunun bizi iyileştirme gücü vardır aslında. O yüzden çocukların da mesela huzurlu, bölünmeden, sağlıklı, karanlık içerisinde melatonin hormonu alarak uyumalarını isteriz, büyüme hormonu salgılasın isteriz. Sabah güneş doğarken de kortizol hormonuyla birlikte yeni ve daha aktif olacağımız hormonları almaya ihtiyacımız vardır. O yüzden akşam artık daha makul bir saat içerisinde uyku döngünüzü oluşturacak şekilde uyumak, sabah gün ışığıyla uyanmak ve hatta şöyle pencerenizi açıp göz bebeklerinizle bir güneşe bakmak, uyandım ve yeni enerjiyle güne başlamaya hazırım mesajını önce kendinize vermeniz bu süreci yönetmek adına tabii ki etkilidir. Bir diğeri süreç içerisinde iş ve uğraşlar. Ben bunu kendi bu afet sürecindeki kendi ev yaşamımdan size açıklayayım. 10 yaşında bir kızım var. Öğrencilerimiz bilir, derste çok malzeme haline geliyor kendisi. Kişisel onamını da aldım. Anneciğim evde anlatıyorum <laughs> seninle ilgili bilgiler diye.
Fakat ilk günler gerçekten hepimizdeki stres. Öncesinde tabii biz onunla zaman zaman çalışmalar yapıyoruz. Bir gün özellikle ikinci günde uyuyamamıştık. Gece 1.30-2'ye geliyordu. O da ayaktaydı. Bir mangal aldı geldi. Hadi dedi oturun buraya. Ne yapacağız dedim. Kapatın her şeyi, resim yapacağız dedi. İyi gelecek bize dedi. Gerçekten oturduk onunla birlikte boyadık. Biraz böyle rahatladığımızı hissettik. Yattık, uyuduk. Ertesi gün anneannesi bizdeydi. Dedi çok gerildim anneanne, bir mantı hamuru yoğuralım da kendimize gelelim dedi. Geçti başına böyle yumruklaya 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 onu yaptı. Bunlar sonra fark ettim ki işte bana örgü örmeyi öğretir misiniz dedi. Böyle o şişe mücadeleyle falan. Hani bunlar onun için bir uğraş oldu. Hani o geleneksel sistemimizde atalarımızdan bize aktardığımız bazı uğraşları öğrenmenin aslında böyle zamanlarda yaşamımızda ne kadar kıymetli ve koruyucu olduğunu ben kendi kızımdan aynalayarak öğrendim. Ama bir taraftan da şunu da gördüm. Akşam saati, hava da gerçekten çok ayaz oldu bu birkaç haftadır, soğuk biliyorsunuz. Ben dedi balkona çadır kuracağım. Anlam veremedim yani ne alaka dedim, hava soğuk, yemek yiyeceğiz hani önce falan. Yok dedi ben balkona çadır kuracağım, sandalyeleri aldı, eşyaları götürdü, baktım 3 kat. Sonra ben fark ettim. Bir şeyi anlama çabasında, bir şeyi anlamaya çalışıyor kendi içerisinde, kendi dünyasında. Birileriyle empati, bağ kurma çabasında zannediyorum. Peki tamam dedim, çıktı, 3 kat 4 kat giyindi, eşyalarını koydu, sandalyelerle kendine kapalı yarı kapalı bir çadır yaptı. Ve orada uzunca bir süre zaman geçirdi. İşte kedisini aldı, oynadı. Tamam dedi, işim bitti, içeri girdi, her şeyi topladı, gitti. Hani Mesude Hocam da anlatınca çocuğun yaşamında oyun ve sembol. Hani o onu nereye koyuyordu? Fakat bu sadece çocuğun yaşamında böyle değil. Bizlerin yaşamında da böyle. Bazı duyguları aktarabileceğimiz kanallara ihtiyaç duyuyoruz. Bu kimilerimiz için bir iş, uğraş olabilir. Kimilerimiz için sanat olabilir. Kimileriniz için yazı yazmak olabilir. O anda yaşadığınız duyguları bir günlüğe aktarmak, bir yazı yazmak. Burada da şu soruyu sormak gerekiyor. Size bir olay olmadan önce ya da daha az şiddetli olaylar olduğunda hayattaki olaylarla baş etmenizi sağlayan şeyler neler? Bunların normal zamanda farkında olmanız, normal olmayan bu tarz durumlarda aslında çaldığınız kapıyı belirliyor. Bu neden böyle? Bunun bilişsel bir karşılığı da var. Bizlerin bilişsel sistemi içerisinde, yani o repertuar içerisinde ne kadar parça varsa onları kullanma ihtimalimiz o kadar artıyor. Diyelim ki ben bu sahneye bir sanatçı olarak çıktım, şarkı söyleyeceğim, repertuarımda sadece bir tane şarkı var.
Çıktığımda söyleyeceğim tek şarkı odur. Ama 50 tane varsa onların arasından seçme şansım var. Ortama uygun olanı, bağlama uygun olanı belirleme şansımız var. Yaşam becerileri de böyle zamandır, böyledir. Ama biz şarkıyı öğrenmeyi o sahneye çıktığımız ana bırakamayız. O anda bir yandan şarkı öğrenmeye çalışıp bir yandan da performans sergileyemeyiz. Bizim bunu öncesinde çalışmış, deneyimlemiş, kendi kendimize prova etmiş, belki arkadaş grubunda prova etmiş ve bizim için otomatik bir tepki haline getirmiş olmamız gerekir. İşte yaşam becerileri ve baş etme becerileri de böyledir. O yüzden hani depremden çok farklı olarak sınav kaygısı ve benzeri gruplarda kaygıyı yönetirken de şunu söylüyoruz. Bir hafta kala bunu yapmanız çok anlamlı değil. Bir sene öncesinde başlayacaksınız. Repertuarınızı genişleteceksiniz. Ben yaşamda zor durumlarla, olaylarla karşı karşıya kaldığımda repertuarımda kaç tane beceri var? Hangi durumlara hangileri uygundur? Neler yapabilirim? Bunları önceden çalışacağız. Kendimize bunları birer otomatik tepki haline getireceğiz. Bir nevi kendimizi koşullayacağız aslında. Hani o klasik koşullanmaya gidiyoruz ya. Ondan sonra işte artık stres tepkilerini yaşadığımız şu günlerde bunların arasından tepkiler veririz. Çünkü beyin şöyle: savaş ya da kaç. Ya hayatta kalır, Figen hocamızın anlattığı gibi bunun için savaşır ya da kaçar. Fakat anlık olaylarda, krizlerde, afetlerde beynimizin genelde arkadaki o hayatta kalmaya odaklı olan kısmı harekete geçer ve ilk tepki oradan çıkar. Bizim bu tepkinin arka beyinden ve belki de kaçarken kendimizi o anda zarara da uğratma ihtimalimizi gözeterek ön beyinden işlemesini bekliyoruz. Peki bunu nasıl yapacağız? Bunun için orayı normal zamanlarda, rutin zamanlarda hazır hale getireceğiz. Orası hazırsa ancak amigdalaya bir dakika, heyecanlısın, kendini kurtarmak istiyorsun ama dur, ben sana daha işlevsel bir tepki vereceğim der. Ama diğer türlü onun içi boşsa, tamam meydan senin, benim yapabileceğim bir şey yok diyor. Beynimiz böyle bir şey. O yüzden onu nasıl yönettiğimiz de burada çok önemli. Baş etme becerilerini bu anlamda geliştirmek ve şu anda size ne iyi geliyorsa, geçmişte, bugün ve şimdi ne iyi geliyorsa onlara yönelmiş olmak önemli. Bir diğeri de düşünce biçimimiz. İşlevsel olan ve olmayan düşünce biçimleri vardır. İlk günlerde tepkilerimizde birincil maruziyet, ikincil maruziyetler, travma sonrası stres tepkilerimiz, bunları yaşadık, üzüldük, kızdık, bağırdık, çağırdık. Peki ya şimdi? Bu düşünceler hala devam ediyorsa kendimize şunu soracağız. Böyle düşünmek bize bir şey kazandırıyor mu? Bir şeyi değiştirmemize yol açıyor mu? Var olan olumsuzluğu daha da fazla devam ettirme ihtimali çok yüksek.
Bunu şöyle açıklayabiliriz. Trafikte üç farklı kişi düşünün. Aynı trafik sıkışıklığının içerisinde bir tanesinin suratı gülümsüyor, bir tanesi öfkeli öfkeli sağa sola korna çalıyor, bir diğeri başka bir tepki veriyor. Muhtemeldir ki üç kişinin zihnindeki düşünce farklı. Bir tanesi belki de işe şu an yetişemezsem, bu trafik açılmazsa işten atılacağım diye düşünüyor. O yüzden o davranış daha stresli bir davranış oluyor. Bir diğeri, yani çok gitsem de gitmesem de o toplantıdan kurtulmuş oldum ya da o patronun suratını çekmekten kurtulmuş oldum diye düşünüyorsa daha sakin tepki veriyor. Bizler de şimdi içinde bulunduğumuz zor koşulları, evet çok zor günler yaşıyoruz ve her şey çok kötü görünüyor. Ama bu kötünün içerisinde benim birilerine şefkat duyabiliyor olmam beni güçlü yapıyor. Şimdilik burayla devam edeyim, diğerleri artacaktır diyebilmek. Ya da bu karanlığın içerisinde birileri koli yapmaya gidiyor, bunu görüyoruz. Ya da içsel güçlerimiz var. Artık bazen bunlara da odaklanmak, yani burada belki gerçekçi olmak, ne Pollyanna gibi sadece dolu taraflara bakıp gerçekten kopmak, ne de sadece Darth Vader gibi karanlığın diğer tarafına geçip sürekli karanlıktan beslenmek. Dengeli bir bakış açısıyla gidebilmek şu anda hepimizin ruh sağlığını korumamıza yardımcı olacaktır.
Çok teşekkürler Hicran Hocam. Aslında değil mi, o yin yang'daki gidiş gelişi de kabul edebilmek. Yani bir karaya gidebiliriz, bir beyaza gidebiliriz ama mümkünse bir uçta çok sürekli ve hatta kara kısımda çok sürekli kalmamak gibi. Bir de minicik bir ekleme, bazen hani bu psikolojik dayanıklılığı konuşurken de hep iç kaynaktan, yani kişisel olarak kendimizden beklentilerimiz daha fazla olabiliyor. Ben kendimi buradan çıkarmalıyım diye. Unutmayın, dış kaynaklarınız, bizi göstermek isterim. Başka dış kaynaklarınız da vardır ve bazen de sembolik kaynaklarımız oluyor. Hangi dine, inanca mensup olursanız örneğin inanç da işte bir takım ritüellerinize devam etmek de bu manada maneviyatınızı korumak da bir sembolik kaynaktır aynı zamanda. Ya da işte kendinizde, o içinizde bulamadığınız güç olabilir. Hep dönüp kendimizi sorgulayıp içsel kaynağımızı bulamadığımızda, ki travmatik yaşam olayları içsel kaynaklarımızı bulmakta bir süre bizi paralize ederler, kötürüm ederler. Bir daha hiç çıkamayacakmışız gibi hissederiz böyle duygu durumlarından. Yanınızda yöremizdekiler aslında. O toplumsal, kültürel bağımızı da unutmamamız gerekiyor. O bizim çok önemli bir dış kaynağımız aslında. Minicik dipnot. Pardon, ben moderatördüm, geri dönüyorum. <laughs> Peki, birazcık toparlamaya çalışacağım şimdi. Son bir iki sorum var. Bu yaşadığımız afet sürecini düşündüğümüzde aslında deminden beri, programın başından beri konuşuyoruz. Travmatik yaşam olayı karşısındaki stres tepkileri de. Ama bazen de bilgi kirliliği olabiliyor. Özellikle ruh sağlığı alanında biz maalesef bununla çok karşılaşabiliyoruz. Bazı kavramlar çok yanlış kullanılabiliyor.
Travma sonrası stres bozukluğu da bunlardan biri. Biz belirtileri ne zaman dikkate almalıyız? Ne zaman bozuluruz sahiden? Sormak isterim.
Teşekkürler. Ben de yine bu soruyu cevaplamaya çalışacağım sizler için arkadaşlar. Pınar Hocam'ın bahsettiği gibi biz ne zaman bunu bozukluk olarak tanımlarız, tanımlayabiliriz? Bunu biraz netleştirmeye çalışacağım travma sonrası verdiğimiz tepkileri. Aslında ilk verdiğimiz tepkiler akut stres tepkileri arkadaşlar. Yani olayın hemen akabinde sıcağı sıcağına verdiğimiz tepkiler akut stres tepkileri ve çoğumuz bu tepkileri veriyoruz. Peki ne zaman bu akut stres tepkileri travma sonrası stres bozukluğuna evrilir derseniz, ortalama bir ay kadar, yani 3-4 hafta kadar bu akut stres tepkilerinin sürmesini biz olağan kabul edebiliyoruz. Hani Amerikan Psikiyatri Birliği de Dünya Sağlık Örgütü'nün belirlediği kriterler de bize bu süreyi tanımlayabiliyor. Bir ay kadar bu stresler normal seyrinde çıkan stres tepkileri ama bir aydan uzun sürüyorsa, yoğun uykusuzluk çekiyorsanız, ilgi kaybınız genişlemiş, genelleşmiş, çoğu alana yayılmış halde devam ediyorsa, sürekli tekrarlar, flashbackler ya da işte gerçeğe yabancılaşma, uzaklaşma, sosyal destek kaynaklarını harekete geçirememe, travmatik olayları hatırlatan her şeyden kaçınma gibi davranışlar, tüm bahsettiğimiz belirtiler bir aydan uzun sürüyorsa mutlaka profesyonel bir destek almamız gerekiyor. Bazen şöyle de olabiliyor, hepimiz biriciyiz ve gerçekten verdiğimiz tepkiler de çok bireysel, kendi bağlamımızda, kendi geçmişimizden getirdiğimiz repertuarlarla ya da işte birikimlerle veriyoruz aslında. Bazen kişide illaki akut stres tepkilerinin travma sonrası stres bozukluğuna evrilmesini beklemiyoruz. Yıllar sonra da çıkabiliyor. Yani rutinine çok çabuk dönebiliyor kişi. Travma yaşayan kişi ya da birinci dereceden maruz kalan kişi rutinine çok çabuk dönebiliyor. Ama birkaç yıl sonra travmatik stres bozukluğu kendini gösterebiliyor. En kritik şey bizim günlük işleyişimizi bozarsa eğer bu tepkiler, gerçekten işleyemez hale gelirsek, bir şekilde günlük işlerimizi takip edemez, fiziksel bakımımızı yapamaz, uykumuzu uyuyamaz, işte sosyal destek kaynaklarımızı kullanamaz ya da insan içine çıkmak istemez hale gelirsek ya da sürekli uyursak ya da sürekli uyanık kalırsak gibi Ve bir aydan uzun sürerse bu tepkiler, yoğun bir şekilde bir aydan uzun sürerse o zaman travmatik stres bozukluğu, travma sonrası stres bozukluğu yaşıyoruz diyebiliriz. Bunun için de acilen bir uzman desteğine ihtiyacımız var. Travmanın şöyle bir etkisi de var. Hani belirtiler arasında ondan da bahsettik. Bazı bölümler siliniyormuş gibi oluyor arkadaşlar bizden. Yani travma anına dair, o ana dair bazı sahneler gidiyor. Gerçekten gidiyor. Hani bu hafıza kaybıyla ilgili değil aslında. Bu da yine verdiğimiz normal tepkilerden birisi. Travma yaşayan kişiler mesela çocukluğunda istismara maruz kalmış kişiler yıllar sonra olayın detaylarını hatırlamaya başlayabiliyorlar. Çünkü bu da travmatik bir tepki. Ve o olayın detaylarını hatırlamaya başladıkça aslında destek alması gerektiğini de farkına varmaya başlıyor. Yani olayın bazı bölümleri tamamen zihnimizden silinebilir travmaya bağlı olarak. Bu da normal ve yıllar sonra biz bunu bir şekilde deneyimliyor olabiliriz ve o zaman TSSB tanısı alabiliriz. Bu da normal. Süreç dediğim gibi herkesin bireysel akışında gerçekleşiyor. Belirtilerin bir aydan uzun sürmesi bizim için kritik bir bilgi. Lütfen kendinizde, yakınlarınızda bu belirtiler eğer uzun vadede devam ediyorsa bir destek almayı düşünün. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler Zeynep Hocam. Minicik birkaç bir şey de bununla ilgili ben söyleyeceğim. Sonra son sorumuza geçeceğim. Özellikle Zeynep Hocam'ın da bahsettiği gibi bazılarını unutuyoruz ya da hatırlamakta zorlanıyoruz. İşlenmemiş anı diyor aslında psikoloji literatürü buna. Bizim zihnimizin normal süreyen hayatı, beynimizin daha doğrusu süreyen hayatını devam ettirirken gelen uyarıcıları kodlamak için bir zamanı var, onları yerleştirmek için bir zamanı var, üstüne yeni deneyimler edinmek için bir zamanı var ve olumlu ve olumsuz anıları böyle ayırt edebiliyor. Ama böyle çok ani, çok beklenmedik, şu an deneyimlediğimiz yaşam olayı gibi olayları özellikle doğrudan maruz kalanlarda işlenmemiş bir anı olarak kalıyor. Şey gibi düşünün, cam kırıldı, bastınız, bir şey battı, çıkardığınızı zannettiniz, ucu geride kaldı. İçinde kaldı bir kısmı. Yani sızlatmaya devam edebiliyor. O yüzden flashbackler de böyle geri dönebiliyor bireylerin hayatında. Şu an çok tatsız bilgileri arka arkaya vermişiz gibi hissediyorum. <laughs> Gibisi fazla. O yüzden minicik bir şey söyleyeceğim. Bizim kendi kendimizi, Figen Hocam da bahsetti, iyileştirme gücümüz de çok yüksek aslında. Yine Dünya Sağlık Örgütü ve dünya genelinde yapılan araştırmalar da şunu söylüyor. Bütün topluluklar ve gelişmiş ülkeler diye kodlamışlar. %20 ya da 90 oranında travmatik yaşam olaylarında, kolektif travmatik yaşam olaylarına maruz kalıyorlar. Ve az önce Zeynep Hocamızın da bahsettiği o travma sonrası stres bozukluğunu, o bozukluğu geliştiren insanlar %10 ya da 15'i geçmiyor. Aslında %70'imiz, o yüzden zaten dünyadaki üst türüz bir yandan da. Bizi diğer canlılardan daha üst kılan şey de bu. Bizim Figen Hocam da bahsetti. Hayatta kalma potansiyelimiz ve kabiliyetimiz, gücümüz yüksek sahiden. Dolayısıyla hiçbir şey yapmasak bile %70'imiz öylece dursak dahi iyileşiyor. O yüzden hani hep konuşuyoruz. Mesut Hocam da bahsetti. Eğer bu travmatik olayı yaşayan bireylere ilk yardım dediğimiz o psikolojik ilk yardımı dersleri müfredata da eklensin, bunlar konuşulsun, bunlar eğitim fakültesinde olduğumuz o dediğimiz o yapıyı sağlıklı sunabilirsek eğer travma sonrası stres bozukluğunu geliştirmiyor bu insanlar. Minicik dipnot. Ve son soruya geçmek istiyorum izninizle. Öğrencilerden çok sık duyduğumuz bir şeydi. Bu ne kadar naif olduklarının da bir güzel kanıtı aslında. Kendinden daha derin yaralar almış arkadaşları var bazı öğrencilerimizin. Maalesef çok yakın sevdikleri ya da insanlar orada. Bu insanlarla iletişim kurarken nelere dikkat etmeliler, nasıl yardım edebilirler?
Ben ona göre daha çok yardım elini uzatabilecek noktadayım diyen o yüce gönüllü ve gerçekten birbirini iyileştirmeye çaba harcayan herkes gerçekten bu konuda çok uğraşıyor, çabalıyor. Aslında Zeynep Hocam'ın anlattıklarıyla da bağlantılandırırsak travma sonrası stres bozukluğuna dönüşmesini engelleyecek en güçlü araçlarımızdan biri insan yine. İşlenmemiş anı dedik. İşlenmemiş anıyı işleyen hale getirebilmek de o duygunun